Yani işte ondan sonra gittik. İşte ne bileyim, güzel abur cuburlar falan filan vardı. Güzeldi yani. Tabii boykot falan değil de merak etme.
Dersin hazır mı birader?
He? Ders mi? Bakayım. Kaçıncı dedim oğlum ben ya? Kaçıncı dedim ben?
28.
Ha, 28. Hemen. 28. yüz. Tamam. Tamam kanka, ben 2'yim. Hatta 1'e yazabilirsin. 1. Tamam. 1'e geliyorum sıraya. Tamam. Hazır. Sonra işte hani bir müddet sonra artık onun babası geldi işte. Bayağı bir kavga falan çıktı. Ay, sıkı. Kanka galiba hasta olacağım ben. Biliyorum. Biliyorum, geçen hafta hastaydım. Oğlum çok soğuk ya. Hava kaç derece? 25 mi? Buz buz. Kanka buz. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Subhanallah esra bi abdi leyla minel meslehi. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقالوا كونوا هودا أو نصارى وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل وقالوا قل. Abi aklımda kalmıyor ya. Aklımda kalmıyor. Kaç defa yapıyorum. Yok, aklımda kalmıyor. وقالوا كونوا وقا <laughs> Geçen almışız telefonları var ya. Ahmet, telefonları aldın mı? Tüh senin be. Ulan, ulan bak ben tamam mı? Her seferinde telefonu alırım, kimseye belli etmem. Ya İlkinde gidiyorsun yakalanıyorsun hocaya ya. Tamam. Neyse, iş yine başa düştü. Şimdi beyler ortaya para koyuyorsunuz. Tamam mı? En aşağı 25 liradan ben telefonlarınızı alırım. Lakin saat başı 25 liramı alırım, tamam mı? Saat başı ha, öyle falan günlük falan yok. 25 lirayı nakit cash veriyorsunuz. Gün saatlik telefonunuzu alıyorsunuz abi. Instagram falan artık onlar ekstraya girer mi? Neyse girmesin, o kadar da değil. Tamam, bir saatte 25 lira alırım abi. Bir saat sonra gelip koyarsınız, haberiniz olsun. Tamam mı? Heh tamam. Ders. Heh, ders. Tamam. Senin telefonlarını ben para almayacağım. Sen benim dersimi şey yaparsın, tamam, bana yaptırırsın. Yaptırırsın ya, Allah Allah, tamam. Yaptırırsın değil mi? Eyvallah, adamsın sen. Tamam. Mehmet. Tamam. Hazırla, geliyorum. Kasayı mı kilitlemiş? <laughs> Sıkıntı yok. Alırız, hallederiz. Hadi sana bakalım. Hadi hadi hadi.